Arkadaşlar.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün tam 100 tane su balonunu doldurup arabaya fırlatıyoruz. Aa, yavaş.
Azra çok açtın.
<laughs> Çok açma. Kapat, kapat. <laughs> Ay balon patladı. <laughs> Dur, dur.
Aa,
Bağlayabilecek miyim? Dur, dur, dur. Patladı, dur. <laughs> Heh, oldu tamam. Tamam, kapat, kapat, kapat. <laughs> Çok balonumuz var. Çok uzun, yolumuz çok uzun. Hadi. Kayra gel, gel, gel. <laughs> Çok uğraştıracak bunlar bizi. Hadi aç. Aç, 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 aç. Tamam, kapat, kapat, kapat. <laughs>
az daha su, az daha su fışkıracak ya.
Kapat, kapat. <laughs>
Patlıyor az daha.
Hadi yine sarı var sırada. Aç, aç anneciğim. Aç, aç. Ya bunlar da minicik ya. Şunlara baksanıza. Minicik. <laughs> Kapat. Islandık. Hadi geliyor, kırmızı geliyor.
Gelsin.
Aç, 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 aç. Dolsun, dolsun, dolsun. Kapat, kapat, kapat. Aa!
Hayır, hayır. Gel gel gel.
Kapat, kapat, kapat. <laughs> Arkadaşlar bu şimdi çok uzun sürecek. Biz bunları şişirelim. Hemen geliyoruz. Sonra arabanın üzerinde patlatacağız hepsini. Bakın balonlarımızı şişiyorlar. Çek balonları. <laughs> Balonlarını su doldurduk ve arabaya atıp patlatacağız. Hadi. Biraz ben yapacağım. Biraz da yarısını da babası gelecek videoya. Başlayalım mı? Hadi başlıyoruz arkadaşlar. At Kayra'yı çek babası önce. Oo, <laughs> güzel. Sıra bende. Olacak mı sence?
Olacak.
Aa, yapamadım.
<laughs> Ya bu Kayra'ya ben hep yeniliyorum ya. Bu niye böyle? Bir daha deneyeceğim.
Oh my God.
Atamıyor.
Sıra bende.
At bakalım. Niye olmuyor ya?
Hı. Bu değil ya.
Dur şöyle geçeceğim.
Ya siz beceremiyorsunuz. Beceremeyecekseniz bırakın. İşi bilene.
Dur bir dakika. Bir daha atıyorum.
Yavaş.
<laughs> Al beceremiyorsun dedim, böyle oldu. Hadi çok eğlenceli.
Ne yapıyorsun?
Ya cama gelmesin dedim, ben de o yüzden atamıyorum.
Tavana atılır. Bak bak Kayra'ya bak nasıl atacak.
Tamam şuraya atacağım. Çek beni. Bu an tarihe geçsin.
Hiç patlamadı ki.
Kayra'yı da ıslattım. Kayra iki tane birden atacağım. Gel gel arkaya atalım biraz da.
Abi.
Manayla bari arabada yıkanmış oluyor. Bu pislik ne? Hadi. Kayra atıyorum. Orada mısın?
Kayra.
Atıyorum iki tane birden atacağım.
Yavaş. Arabayı kıracağız. Kayra gel buraya gel. Annenin yanından at.
Attım.
Kaldı. Gel hadi gel. Yavaş atalım.
Dur su balonu atacağım.
Tüt tüt tüt. Su baloncu geldi. Balonlarım var. Abi bir dakika, satıyorum ben onları. Para alayım. Bu ne? Kimi kandırıyorsun? <laughs> Şöyle dursun.
Hadi. Oh. Motoru da ıslattım bu arada.
Oo.
Motoru da yıkadın.
Tamam, motoru da yıkadık. Sıra bende.
Hadi bakalım. Beni niye ıslatıyorsun?
<laughs> Seni de yıkadım. Ya Kayra arkaya yapalım. Arkası çok güzel.
Oo güzel.
Sen de atmak ister misin?
Evet.
O zaman <laughs>
Hayır.
atıyorum. Tamam, ben bunu da atayım, sonra sen at, tamam mı? Ben çekerim. Oo, güzel oldu. Hadi ver bakayım. Evet, hadi at bakalım Kayra. Oo, olmadı. Yerde patladı.
Geliyor.
Evet, hadi bakayım, dur, ilk atışın geliyor. Bana o kadar mana buldun atamıyor diye şu an patlatman gerekiyor. <laughs> Oy, <laughs> yine yerde patladı.
Hazır. Kayra dur.
Hani?
Bak patladı işte.
Nasıl patladı ya? Hiç göremedim. Arkadaşlar arabaya bakar mısınız? Cam gibi oldu sayemizde. Ay Kayra. Kayra balonu al, şu arkaya at. Arkada şu plakanın olduğu yerde patlıyor.
Bak o ne?
Bak parçaları kalmış.
Bak, hayır taş atma sakın.
Hayır taş atma. <laughs> Hadi bakalım. Dur şöyle geçeyim. Evet. Hani cama atmayacaktık? Ne oldu? Ne oldu? Hani cama atıyorsun sadece. Cama atılacaksa ben de atarım. Arabaya bakın arkadaşlar. <laughs> Balon parçaları su. Oraya mı geçiyorsun? Dur bir saniye, bir saniye. Dur sakin olun. Balonlarımız var daha.
Kayra abi yanıma gel, beraber atalım Kayra.
Bak balonlarımız var. Hadi.
Yanıma gel, yanıma gel. Gel.
Kepçeyle mi getireceğim? Hadi Kayra yükle kepçeyi. Ah, <laughs> düştü.
Balonu gitti.
Balonu yakala. O balon biraz zor patlar, küçük. Hadi at bakayım. Cama atmayacaktık değil mi?
Cama atmıyorum bak, sileceğini oraya atayım.
Bakıyorum hadi. At bakalım.
Kayra patlamıyor ki.
Kay o küçük ya. O küçük ya, biraz zor patlar. Oo. Ya bir şey diyeceğim. Diğer tarafına da at bari de orası da yıkansın.
Tamam hadi gel Kayra.
Kayra bekle beni, bekle. Bekle bakayım patlatabilecek misin? Gel, nereye yapacaksın?
Ya.
Kayra inekler geçiyor.
Ya yerde patladı ya.
<laughs>
Hep yerde patlıyor bunlar.
Aşkım dur bir dakika, gel babanın yanına gidelim, orada atalım.
Ben de böyle patlatırım.
Hayır hayır, arabada patlatacağız. Videonun amacı arabada patlatmak, hadi. Dur şöyle geleyim, biraz güneş vuruyor. Evet şu an güzel.
Ya manyağa bak.
Ne oldu?
Baksana üstüne.
Hii, Kayra. Hayır annem, rüzgar esiyor, yapma. Hadi bakayım, at at at.
Ya ne yapıyorsun? Camı kıracaktın. Camı esnedi resmen. At hadi düzgün at. Sen mi gel buraya, ben de cama atacağım.
Cama atmıyorum.
Hayır hayır, cama attın.
Cama bak bak nerede bak. Bak.
O ikincisi, ilki değil. İlki zaten camı esnetip yere düştü. Hii!
Oo.
Balon patlatacağız diye arabayı patlatacağız. <laughs> Araba patlatma challenge oldu bu. Dur Kayra, bana yapma anneciğim ya, üşüyorum zaten.
Dur. Aa.
Bir şey söyleyeceğim. Jantları atsanıza biraz daha.
Tamam.
Jantlar pis kaldı. Hadi jantları atalım.
Kayra gel.
Yüklen balonları, gel buraya. Kayra oraya değil ya.
Kayra.
Dur bekle bekle bekle.
Bekle bekle 1 2 3 deyince.
Koştum koştum koştum. Durun.
Jantlara jantlara. Bak bak böyle.
Kayra tekerleri at anneciğim. At bakayım nasılmış. Evet güzel.
Hadi al biraz da sen at hadi canım çekti.
Ver hadi atayım. <laughs> Evet. Hazır mısın? Kayra hazır mısın? Şunu atacağım hadi. 3 deyince. 1, 2, 3. Çok güzel. Ya o çok küçük. Git büyük al.
Aha patlamadı baksana.
Şu jantı at. O patlamaz ki, küçük ya, esnemiyor. Şu jantı atacağım şimdi. Yakın çekim yap onu. Evet. Nasıl patladığını gör. <laughs> Ya çok eğlenceli. Ver. Ver bana. Sen de oradan al. Niye bunlar küçüldü? Bu kadar küçük müydü ya? Atıyorum.
Kocaman.
Ay ya küçükler patlamıyor. <laughs> Sana geldi.
Bu benim şeyimmiş.
<laughs> Beni patladı abi. <laughs>
Kayra açık oradan. Aa nereye gitti?
Ya Allah'ım. Ya var mı balon başka Kayra?
Yok.
Kaç tane kaldı?
Bunlar.
Oo bayağı varmış. Al sana. <laughs> Kayra, Kayra. Şurada yoldan geçenlerin kafasına falan mı atsak?
Hayır hayır.
Ha? Atalım mı? Ay inekleri atalım.
Hayır. Hayır hayır.
<laughs> Yok yok tamam, şaka yaptım tamam.
Hadi ya.
Geçen arabaları <laughs> atalım.
Atma anneni.
<laughs> Geçen arabaları atalım mı? Nereden anlayacağım?
Ya hayır ya hadi.
<laughs> Tamam hadi kay.
Dur. Kayra.
Ay
Dursana.
aha.
Dur.
Ben ne yapacağımı biliyorum.
Atma atma.
<laughs> Niye? Sen de her şeye hayır diyorsun ya.
Üst var mı?
Çok sıkıcısın, ben oynamıyorum ya.
Tamam ben hadi al ben atacağım.
Kepçeyi atacağım bir tane, bak bakalım. Oo, hadi Kayra sen oradan ben buradan. Büyük balon o.
Motor at.
Büyükler daha güzel patlıyor. Atıyorum. Hadi sen de kepçeyi aynı anda. 1, 2, 3. Oo, çok güzel. Gel alalım. Arabayı yıkadık, sıra kepçede. Ay Kayra beni ıslattın. Atıyorum. Hadi gel birlikte yine. 3 deyince. 1, 2, 3. Oo, çok güzel patlıyor. Dikkat anne. <laughs> Kayra'yı da ıslattın.
Kayra sırılsıklam oldu.
Hadi.
Ya arabamı yıkasanıza.
Oo. Yıkadık arabayı. Şu balonları sen temizleyeceksin ha. Hadi bakalım. Neresini atalım başka? Nereye yıkayalım abi?
Bakayım. Şu ön jantı. Şuraya aynen.
Şurayı mı?
Tekere de atmak istiyorum. Aa bak oldu. Hadi gel biraz da sen at. Bitiyor zaten. Hadi bakalım son balonlar. Son balonlar. Aa.
Aa.
<laughs> Ya her yer bu.
Kayna.
Kayra ne yaptın? Balonu patlatıp yiyor mu?
Ağzında patlattı.
Hadi birini babana ver, birini sen al.
Ağzında patlattı. Ver birini bana.
Son 3 balon. Tam 100 tane balon patlattık ve son 3 tane kaldı. Aa, <laughs> gitti tekerin içine.
Arabaya.
Hadi son balonun. Son balona camı kırma. <laughs> Oha, nereye attın? Bitti mi?
Bitti. Bitti galiba.
Kayra bitti mi anneciğim? Kayra neredesin ya? Kovalamacı oynuyoruz. Bu arabanın ne olmuş böyle? Ha, onun patlaklar var. Hadi gelin, videomuz bitti.
Ya yap şu balonları,
Ağzına
<laughs>
şu balonları, şu
bak, sırılsıklam oldu.
Su balonları Kayra sırılsıklam oldu.
balonları.
Hadi gel sana gülün önünde bir kapanış yapalım. Geçin babası. Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup kaç like?
100 bin.
10.000.
100 bin.
100.000 like atmayı unutmayın.
10.000, 10.000.
<laughs> Evet, 10.000 daha gerçekçi oldu.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.